Celil karşılaşmanın on dördüncü dakikası. bir sıfır öne geçiyor. Sevgili seyirciler, Fenerbahçe ile Samsunspor arasındaki bu ilgi çekici karşılaşmada Fenerbahçe'nin üst üste yakaladığı ataklarda Nielsen yararlanamıyor. Sonrasında Mecnur vuruyor, o da top dışarı gidiyor. Samsunspor'un kullandığı köşe vuruşu Rüştü. Kale boş, bir kez daha Rüştü. Şimdi Fenerbahçe. Kemalettin sağda Oğuz'u görüyor. Oğuz ortasını yapıyor. Kafa direkten geri geliyor. İlk yarı tamamlanıyor. Gol yok ilk yarıda başka. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyoruz. Samsunspor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. Stella aşırtma gelen topu bütün gücüyle uzaklaştırıyor. Gol arayışı Samsunspor'da. Bu defa Rüştü başarılı.
Ceza sahasında Feyyaz ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol karşılaşmada yetmiş üçüncü dakika gol Feyyaz, skor bir bir oluyor değerli seyirciler. Geldi kafa vuruşu ve gol. Kafa vuruşu ve gol. Uche Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golü kazandırıyor. Ve teknik direktör Osijek'le sevincini paylaşıyor. Uche ve futbolcular maçta seksen dördüncü dakika gol Uche, Fenerbahçe iki bir öne geçiyor Samsunspor karşısında.
Karşılaşmanın son dakikalarından görüntüler ekranlarınıza geliyor. Başka gol yok. Fenerbahçe deplasmanda kazanıyor.